Vurun abi şu dörde. Mal. Oğlum bana değil dörde vuracağım.
Ay çok karıştırdım. Çok heyecanlandım. Ya Mustafa elinin ayarına.
Arabada AVM'ye çakayım mı?
Yürü yürü yürü. Bas sen bas.
Ben şuradan araba çıkaracağım.
Bas. Basın basın. Benzin almaya gidiyor. Benzin alamazsın. Gelin.
Vallahi Toros çıkaracağım.
Şimdi arkadan bir geçireceğim onun arabasına. Vırın gelecek amcım. Aman oğlum.
Biliyorum
Oğlum üstünde kaldım. Gelin bir tutun. Ha.
Biliyorum. Bağırma çok bağırma.
Mal eşek bana değil elinin ayarına bir daha sokuk beni.
Ben şuradan benzin alayım. Bir gramlık benzinim yok.
Hadi.
Bak benzin kaç saniye olacak mı saniye? Adam var.
Tamam.
Geliyorum.
Alın ben onların yanına gidiyorum. Yavşak kaçıyor.
Mustafa adam alıyor. Gel lan buraya.
Lan arabamı patlattı lan.
Ne? Nasıl yemek? Vallahi beni sokma.
Yerim
Keçiyi kovalıyorum 4 numarayı.
Ama yemeden bilirim. Yerim.
Sen o arabadan ineceksin. O arabayı senin götüne sokacağım. Bekle sen.
Kovalıyorum. Aha. Poo! Girdim.
Çarpışan araba mı oynuyoruz? Top mu oynuyoruz?
Girdim ona.
Lan böyle ya.
Mustafa'nın galiba
Kesin Mustafa. Toros, Toros.
köpek. Bak birinde frene basacak, bizi uçurtmaya çalışacağım.
Çok arkadan. Helal lan Emir.
Yürü yürü.
Bak bak. Benzin bitti arabanın. Baba bak.
Oğlum bana bir tane vurur.
Bekle şuradan vurayım. Benim arabaya ne oldu? Gitmiyor. Ha benzin mi? Hayır onu ben alacağım.
Aldım aldım. Yürü yürü gel.
Bravo bravo. Güzel arabası.
Maşallah canım oluşum ne güzel araba sürüyor.
Nazar değmesin.
Oğlum bu çok orospu. Peşine bırakanı siksinler abi.
Oğlum neden patlamış? Gelin rushlayalım ya.
Aynen Rush'la Emir Rush'la. Optimus'la Megatron da patlamış.
Kime?
Rush'lıyorum. Mustafa'nın oraya, Mustafa'nın oraya.
Ben şunu bırakmam.
86 Emir Bappo. Arabadan inemiyorum. Emir yanıma gel, internetim bitti. İnternetim bitti.
Abi.
Adamın AMR'si var ama M24 diyor.
Abi internet ölmez.
İşte ben de şu an ne yapıyorum bak. Emir 100 kere önümden geçti internet.
Lan
594 adam. Çok çok.
İki kişi geliyor bak.
oğlum yardım edin lan.
La. Biri M24 attı lan bana.
Oğlum Optimus nasıl yardım edin.
Patlatıyorum Optimus'u. Çok az kaldı canım.
Ben patlattım.
Verdim adama. Sana. Ben mi getirdim? Kim getirdi? Tamam götüren kim? Biz. Tamam sen bir.
Adam nerede oğlum?
Vurdum ben onu.
Ama iyi yapın Ahmet ha. Ben bunları kalkacağım.
Bir tek farklı dönmek.
Bir tek bak.
Canlandırın abi ikisini de.
Oğlum ben şu daha 4 numara 4 numara adamla
Megatron'u ben canlandırıyorum.
ben 4 numaranın şeyini vuruyorum. Tekerlerini patlatıyorum.
Ben Megatron'u canlandırıyorum.
Annem
Biri sıkıyor bana M24'le.
Ben o M24 adına sıçmaya gidiyorum.
Nerede? Arkamda. Benim önümde mal.
Güzel olmuş.
Bu gider.
Ben içmedim.
Yok bana yine ne
Hani bir çocuk var.
Gelin gelin M24'lü burada gelin. Hadi bakayım. Babam o birim ya.
Yanıma gelin, patlayacağım.
Bekle kaykayın 10 saniyesi var. Ha gene sarı mumyalıyı vurdum lan.
Evet.
5 kill 5 asist.
Your courage reignites my spark.
Kaynak tabancası olan var mı?
Your raw for freedom.
Yok. Ben daha yeni panikten seni kaynak tabancası.
Optimus gitti.
Ben ilk geldiğimde çalıştı dedim.
Awesome.
Evet çalıştıydı. Evet.
Ben herhalde biraz zaman.
Bir yerden sonra duruyor.
Watch out.
Kesin şurada adam var. Basak oraya.
Aa, Kaykay var gördüm.
Ben birini baydım.
Kaykayla geçti oraya.
Üç gün çalışacağım.
Eyvallah bir tane.
İçinde şey var.
Motorun yok mu? Motorun olsaydı
Aa, aa, hangara pusanmışlar.
Help! Watch out!
Hangara pusanmışlar.
Lan ben vurdum ya.
Aa, markete gideceğim.
Birini çok.
Markete gideceğim diye pusuya öldüm. Bombalayın hemen direkt kutunun arkasında iki kişiler. Bombalayın Allah için.
Hayır bekleyin.
Adamlarda anukra falan var. Şey yap. Bombala bombala. Bombala.
İnternet çekmiyor.
Bombayı biraz daha öne at.
Birini baydım.
Allah bunun kafasına bir şey oldu. Ne yaptın? Yok ben ne bileyim.
Bunlara da genelde bak.
Benim
Benim
Awesome.
Abi.
Ne?
Falan bir
We're the best. We are number one.
Winner winner chicken dinner. YouTube'u nasıl açayım?
17 artı.